Yardımcı arabalar. Garajdan bir minibüs çıkıyor. Bakın, bu iki renkli bir minibüs. Üstü beyaz, alt kısmı da açık mavi. Her minibüs belli bir güzergahta gider. Durakta dururlar ve yolcuları indirip bindirirler. Bu küçük bir araba. Yanlarda iki kapısı var. Bagajın kapısını da sayarsak bu üç kapılı bir araba. Araba küçük de olsa hızlı gidebiliyor. Aa, araba buradan geçemez. Topları yoldan kaldırmalıyız. Bu bir damperli kamyon. Kasasında her türlü yükü taşıyabiliyor. İstediği yere götürüp indirebiliyor. Sarı garajdan bir ekskavatör çıktı. Kepçesiyle her şeyi kaldırabilir. Ekskavatör ve damperli kamyon en kısa sürede topları yoldan kaldıracaklar. Ekskavatör topları kepçesiyle alıp kamyonun kasasına boşaltıyor. Yoldaki engeller temizlendi. Pembe araba yoluna devam edebilir. Damperli kamyon topları yolun kenarına boşaltıyor.
Teşekkür ederiz yardımcı arabalar.